Herkese selamlar. Bugünkü videomda son zamanların hareketli sektörlerinden gayrimenkul yatırım ortaklığı sektöründeki lokomotif hisse Emlak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın kısa bir analizini yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki faiz indirim beklentileri iyice arttı. yirmi dört Temmuz'la beraber üç yüz üç yüz elli baz puan, hatta bazı aşırı tahminlerde beş yüz baz puanlık bir faiz indirimi bekleniyor. Bunun da en çok etkilediği sektör az önce az sonra grafiklerden de analizlerden de anlayacağınız gibi gayrimenkul yatırım ortaklıkları ve bankacılık sektörü olmakta. Burada da lokomotif ise Emlak Gayrimenkul piyasayı önden arkasına takarak tabiri caizse sürüklemekte. Emlak Gayrimenkul ile ilgili çok kısaca bir temel değerlendirmelerle beraber sonunda da bir teknik analizle beraber bir değerlendirme yapmak istiyorum bu akşam. Emlak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı şirketi bin dokuz yüz elli üç yılında kurulmuş Türkiye'nin en büyük gayrimenkul yatırım ortaklığı şirketi. Piyasa değeri bir nokta yedi milyar bir nokta sekiz milyar dolar civarlarında. Gelir paylaşımı ve e, anahtar teslim projelerle beraber proje üreterek ortaklıkla satan ve arsa paylarıyla beraber bir şekilde gelir yaratan ve ihtiyaç sahiplerine de Türkiye'ye de konut kazandıran Türkiye'nin kamu destekli, kamu paylı, halka açık bölümü de var. En büyük gayrimenkul yatırım ortaklığı şirketi. Şöyle son dört beş yıllık bilançolarına baktığımız zaman iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılına kadar ciddi anlamda büyüdüğünü, iki bin yirmi üç yılıyla beraber bir ivme kazandığını görüyoruz. Bunun sebebi enflasyon. Enflasyonun etkisiyle beraber burada da göreceğiniz gibi iki bin yirmi üç yılıyla beraber ciddi bir satışlarında yükselme oldu. Bunun etkisi iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beşte de devam ediyor. iki bin yirmi üç yılında şirket net kar, net kar olarak zarar açıkladı. Bunu açıklamasının sebebi enflasyon muhasebesine geçişle alakalıydı. Bu geçici bir durumdu ama iki bin yirmi dört yılıyla beraber enflasyon muhasebesi yavaş yavaş fiyatları yedirilmeye başlandıktan sonra şirket karını gözle görülür bir şekilde artırmayı başardı. on üç milyarlık iki bin yirmi dört yılı karı üzerine iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreğinde de üç nokta iki milyarlık bir net kar açıkladı. Bu yıl ilk çeyrekte çok ciddi altı nokta iki milyar T L'lik bir FAVÖK açıkladı. Ciddi bir satış var. yirmi iki milyarlık da bir satış rakamında ilk çeyrekten daha. Gayrimenkul yatırım ortaklıklı şirketlerinde önemli kalemlerden bir tanesi de net varlık değeridir. Toplam varlıkların yükümlülüklerden arındırıldıktan sonra ortaya çıkan varlık, yani burada yüz altmış yedi milyar T L civarında net varlık büyüklüğüne sahip Emlak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı şirketi. Net varlık büyüklüğüne göre baktığımız zaman da yaklaşık olarak yüzde elli elli beş civarında bir iskontosu gözüküyor. Bunun yüzde yirmi yirmi beşlere kadar fiyat anlamında tolere edilebileceğini tahmin ediyorum ben. O yüzden Şirketin buradaki değerlemeye bakarak önünde ben hala bir yüzde yirmi yirmi beşlik kısa vade, yani birkaç ay içinde bir primin olma ihtimalini halen şirketle ilgili görüyorum. Bunu grafiklerde de biraz sonra açıklayacağım size. Gelir paylaşım modeliyle beraber proje ürettiğini de söylemiştim size. Devam eden otuz dört gelir paylaşımlı projede toplam doksan dört, doksan dört nokta sekiz milyar T L gelir ve kırk altı nokta bir milyar T L net kar taahhüt altına aldı. Yani önümüzdeki aşağı yukarı beş yıl içinde bu kadarlık bir doksan dört nokta sekiz milyarlık bir geliri ve bunun içinden de kırk altı nokta bir milyar T L'lik kar taahhüt altına alındı. Bu e, tabi projeler burada yüzde altmış dördünde ilerleme ve yüzde elli dördünde sonuca ulaşılmış gibi yazsa da projelerin bitmesi ile, e, projelerin satılıp faturalandırması aynı zamana denk gelmediği için projeler bitse de peyderpey satışları olduğu için aşağı yukarı beş yıllık bir projeksiyonu burada ifade etmekte. Şirketin bir temettü politikası var. Şirket her yıl temettüsünü düzenli olarak ödemekte. Bu yılda yüzde kırk oranında bir temettü ödemesi yaptı. iki bin yirmi beş yılı ile ilgili stratejilerinde iki yüz kırk beş milyar T L aktif büyüklüğe, yani az önce gördüğünüz iki yüz on sekiz milyar toplam varlık büyüklüğünden iki yüz kırk beş milyar T L varlık büyüklüğüne ulaşmayı hedefliyor şirket. Aynı zamanda ilk çeyrekte az önce de bakmıştınız üç milyar kar vardı. iki bin yirmi beş sonundaki kar hedefi de on iki milyar T L civarlarında. Şirketin beyan ettiği hedefler bunlar. Emlak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın üç aylık faaliyet raporuna da bir göz atmak istiyorum. İşte genel müdürün kaleminden çıkan ön sözden biraz alıntılar yapalım isterseniz. Az önce de söylediğim gibi. Evet, burada da gösteriyor. İlk üç aylık kar rakamı üç milyar iki yüz elli üç milyon T L civarında olduğunu burada da söylüyor. Net aktif büyüklüğünün, aktif büyüklüğünün daha doğrusu iki yüz on sekiz milyar T L olduğunu az önce de söylemiştim. E, net aktif büyüklüğünün de yüz altmış yedi milyar T L civarında olduğunu burada tekrar belirtiyor. Emlak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı şirketi ciddi bir know-how'a sahip. Bu know-how ile beraber yurt dışında da proje yapmak ve proje üstlenmek için girişimlerde bulunuyor ve bunun için bir şirket kurdu. Birleşik Arap Emirlikleri'nde ve Suudi Arabistan'da burada da belirtildiği gibi projelendirmekle ilgili ön anlaşmalar ve iyi niyet sözleşmeleri imzaladığını belirtiyor ve bunu e, kaptan da ta- zaman zaman takip ediyoruz. Bu arada faaliyet raporunu okumanızı tavsiye ederim. Sadece bu şirket için değil, bütün şirketlerin düzenli olarak faaliyet raporlarını okumanızda çok fayda var. Hem gelecekle ilgili hedeflerini, hem varsayılan o dönemdeki resmi, şirketin durumunu, profesyonellerin açıklamalarını oralardan net takip edebilirsiniz. Şirketle ilgili en iyi bilgi alınacak yer faaliyet raporlarıdır. Hem kolay okunur hem de e, grafiklerle ve görsellerle de desteklenmiştir.
Rahatlıkla buralardan şirketlerle ilgili ciddi bilgiler edinebilirsiniz. Faaliyet raporlarını okumanızı tavsiye ediyorum. Az önce de söylediğim gibi burada bu ayrıntıları verilmiş bir şekilde toplam net varlıkları iki yüz on sekiz milyar ve yükümlülükler düştükten sonra da yüz altmış yedi milyar T L'lik bir net varlık değeri var şirketin. Evet, buradan da göreceğiniz gibi iki bin yirmi dört yılında çok ciddi bir anda kar patlaması yaşandı. Aslında iki bin yirmi üç yılında da FAVÖK'üne baktığınız zaman ciddi bir kar var. Fakat işte enflasyon muhasebesinin etkisiyle biz o karı maalesef net karda göremediğimiz için burada sıfırın biraz altında, yani zarar olarak gözüktü. E, tabii bu rakam bir anda iki bin yirmi dört yılında yukarıya doğru patlamış oldu. Gelir paylaşım modellerindeki kar beklentilerini de buradaki grafiklerden görebilirsiniz. E, ciddi anlamda paylaşımlarda neredeyse yarı yarıya kar almakta şirket. Türkiye'de arsa problemi artık yavaş yavaş büyük şehirlerde yaşandığı için devletin elinde, yani hazinenin elindeki arsalar çok değerli ve kıymetli hale gelmiş durumda. Bunları projelendirmekte Emlak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na düştüğü için her zaman için en büyük projelerde mutlaka biz e, Emlak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nı ortak olarak projelerde beraber, büyük projelerin hepsinde beraber olarak görebiliyoruz. Çünkü dediğim gibi büyük arsalar şu anda genellikle hazinenin elinde ve bu paylaşımları devletle beraber özel sektöre vererek projelendiriyorlar. Burada bir yabancı satışla ilgili bir grafik var. Burada da gördüğünüz gibi aslında iki bin yirmi bir yirmi ikideki trend aşağıya doğru gitmiş ve düşüş görüyoruz. Yabancıya satışlar aslında Türkiye'de bir dönem olduğu kadar yüksek değil. Bu da gayrimenkul yatırım ortaklığıyla ilgili bir, bir genel bilgi olsun. Evet, burada da iki bin yirmi beş hedeflerini tekrar üzerinden geçiyor. yetmiş yedi milyar T L'lik bir proje satış hedefi var. on iki milyar T L'lik net kar hedefleri var. Aktif büyüklük biraz önce de söylediğim gibi iki yüz kırk beş milyar T L bir aktif büyüklük hedefleri var. Bu hedefleri tutturma ihtimalleri çok çok yüksek. Çünkü dediğim gibi zaten projeler alınmış, devam ediyor ve bir şekilde teslim edilecek ve bunlar büyük ihtimalle yıl sonunda tutturulacak hedefler olarak da anlayabilirsiniz. Şirketlerin de Emlak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ile ilgili raporları, çeşitli raporları bulunmakta. Fiyat farklılıkları çok fazla aslında burada ama ben Ziraat Yatırım'ın yazdığı ya da Halk Yatırım'ın yazdığı, sanırım İş Yatırım'ın da yirmi üç civarlarında evet bir al hedefi var. Yatırım finansmanı yirmi dört civarlarında var. Ben şu anda bir emlak gayrimenkulde kısa vadede, yani faiz indirim süreciyle beraber, hikayenin devam etmesiyle beraber bir yüzde yirmi yirmi beşlik daha prim ihtimalini görüyorum. Şu anda on sekizler civarlarında, yani yirmi bir, yirmi iki hatta yirmi dörtlere kadar kısa vadede gitme potansiyeli var. Zaten raporlar da bunu destekliyor. Şöyle günlük grafikten devam edelim. on dokuz Mart şokundan sonra sanırım Nisan, Nisan ortasında on lira civarlarına çok ciddi bir şekilde alım fırsatı verdi şirket. Ve oradan bugüne neredeyse yüzde yetmişlik bir prim yaptı. Yani bir buçuk iki ay, iki ay, iki buçuk ay civarında yüzde yetmişlik bir prim yaptı. Dediğim gibi aslında primli. Yukarıya marjı ne kadar kaldı diye sorarsanız bence bir yüzde yirmi civarında daha marjı var. Bundan sonra aslında kar realizasyonlarını da fırsat olarak görmek lazım hissede pozisyonu olan insanlar için diye e, tahminde bulunabilirim. Dolar bazında baktığımız zaman hisseye, hisse sıfır kırk dokuzlarda ya da sıfır elli sentlerde ciddi anlamda bir tepesi var. Oraya doğru gitmeye çalışıyor. Yani baktığımızda sıfır kırk beşlerden yaklaşık yüzde onluk daha bir dolar bazında hedef olduğunu görüyoruz. Oraları geçebilir mi? Geçebilir ama ben oralar ve oraların biraz üstünde artık burada pozisyon olan insanlar için biraz hafiflemenin, pozisyon azaltmanın doğru olabileceğini düşünüyorum. Yukarılarda altmış dokuzlarda, yetmişin hemen altında. Ee, şöyle bir trend hareketi yapabilir mi? Burası burada enflasyon sonrasında, yani iki bin yirmi ikinin ortasından itibaren bu ciddi yükselişi yapmıştı hisse. Yaklaşık iki altmışlardan dokuz buçuklara kadar. Aynı ciddi şiddeti burada gösterebileceğini ben düşünmüyorum ama yukarıya doğru dediğim gibi bir yüzde yirmi yirmi beşlik yolu var. yetmişin üzerine çıktıktan sonra dediğim gibi artık yavaş yavaş pozisyon azaltmakta fayda olabilir. Şöyle emlak gayrimenkulün endekse göre bölünmüş halini de size göstereyim. Biliyorsunuz gayrimenkullerle ilgili bir, bir analizim vardı. Endekse göre daha kuvvetli kalacaklarla ilgili. Buradan da onu görebiliriz. X U Z'e böldüğümüz zaman grafiğini, evet, gördüğünüz gibi neredeyse bu az önce de gösterdiğim gibi Nisan ortasından beri endekse göre ciddi anlamda ayrışmış vaziyette e, hisse. Sektör de bununla beraber aynı benzer performansı gösteriyor. Gayrimenkul yatırım ortaklarının hemen hemen hepsinde de aynı görüntü var. E, yaklaşık evet buralarda sıfır on sekiz, sıfır sıfır on sekizlerde, yani burada da şu seviyelere geldiğinde, şu seviyelere geldiğinde yaklaşık yüzde yirmi yukarısı oluyor endekse göre. Yani endeksin üzerinde bence bir yüzde on beş yirmi daha performansı da var. Böyle değerlendirebilirsiniz. Yani burada da aslında biraz önceki yüzde on beş yirmilik yukarı hedefleri e, aşağı yukarı teyit ediyor. Ama dediğim gibi kar realizasyonları için kullanmakta fayda var diye görüyorum ben şimdilik. Çünkü önümüzdeki dönemde faiz indirimlerinin bir süre sonra belki tekrar bekle göre geçeceği için burada da bunu fırsat bilip hani yaşanacak yükselişlerde büyük pozisyonlar, akıllı para satış yapmak isteyebilir. Bunun için dikkatli olmak lazım. Son dönemin en hareketli sektörlerinden birisi olan emlak gayrimenkulle ilgili görüşlerimi sizle paylaştım. Videomu beğenir, abone olursanız ve iletişim için de etrafınızdakilerle paylaşırsanız memnun olurum. Çok teşekkür ederim.